Merhaba arkadaşlar. Bugün intro nasıl yapılır onu göreceğiz. Ben de bir arkadaş yapacağım. Kanaldan araştırabilirsiniz. Arkadaşlar buraya ilk önce içi boş introlar yazıyorsunuz. Introlar. Tıklayın. Buna bu çoklu kesebilirsiniz yapın. Benimki de böyle bir şey arkadaşlar zaten. Kopyala diyorsunuz. Sonra şunu da indirin arkadaşlar. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir site. İndirin bunu da. Ondan sonra arkadaşlar Cool Text yazın. Bir dakika ben geleceğim. Arkadaşlar döndüm. İşte Cool Text yazdıktan sonra tıklıyoruz. Hızlı girebilirse internet. Arkadaşlar çıktıktan sonra işte logolar var. Birini seçin. Kanalınızın adını seçin. Ondan sonra şuraya indirin. Evet arkadaşlar. Ondan sonra ben altta link atacağım. Camtasia'yı indirin. Biraz uzun sürüyor Camtasia'nın açılışı da. Arkadaşlar açılsın. Göstereceğim intro nasıl yapılır. Evet arkadaşlar. Başlayalım. Arkadaşlar import media deyin. Kullanım biliyorsanız, yani bilmeyenler anlatayım. Arkadaşlar şimdi içi boş introyu seçelim. Buydu. Evet. Bir dakika sesini kısayım da bunun fazla sesi var. Şöyle. Tamam. Aşağı indiriyoruz arkadaşlar şöyle. Biraz bir bakayım.
Tam başlayacağı yerde durduruyoruz. Import media diyoruz tekrardan. Ondan sonra indirdiğimiz Cool Text'teki seçelim. Onu da alıyoruz. Üstüne koyuyoruz. Tam burada duruyordu sanırım. Tamam. Büyüklüğünü de ayarlayalım. Biraz ortalayalım. Tamam. Ay pardon, özür dilerim. Evet, gördüğünüz gibi oldu arkadaşlar.